Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. <coughs> Çay bardağınıza, çay tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım çay falınıza neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Bakın bu çay bardağınızı şöyle göstereyim size, görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım çay bardağınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz <coughs> umutsuzluğa, ümitsizliğe çok kapılmışsınız. Geleceğiniz için, hayatınız için. Böyle o kadar çok umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmışsınız ki yani bu kadar çok kapılıp da kendinizi üzmeyin. Siz kendinizi çok heba ediyorsunuz ve kendinizi de çok yoruyorsunuz. Yani bu kadar çok kendinizi yorup heba ederseniz daha çok sıkıntı yaşarsınız hayatınızda, yani onu söyleyebilirim size. Çok heba etmişsiniz, kendinizi yormuşsunuz. Ama artık böyle bir sizin böyle bir deşarj olmanız lazım. Daha mutlu olmanız lazım. İleriye dönük kafanızda kendi hayatınız için çok güzel planlarınız var. Bu planları aileniz için, sevdikleriniz için, eşiniz, çocuğunuz, sevgiliniz olur. Hepsini gerçekleştireceksiniz. Ama böyle biraz daha vakti zamanı var. Dış seslere çok takılıyorsunuz. O onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dedi. Yani o kadar çok takılıyorsunuz ki bu kadar çok kimsenin ne dediğine takılmayın. Takılırsanız çok fazla üzülürsünüz ama onu söyleyebilirim size. Almak istediğiniz bir eşya var evin içerisinde. Hep böyle bir ertelemişsiniz. Bir türlü alamamışsınız. Ama bunu artık alacaksınız. Yani hangi eşyayı almak istiyorsanız o eşyayı alıyorsunuz. Biraz ertelemişsiniz ama çözeceksiniz, halledeceksiniz. Kocaman bir pozitif bir telefon haberi var. Kocaman hem de sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok büyük pozitif bir telefon haberiniz var. Bu haber geliyor ve sizin kafanıza böyle bir konuyor. Yani geleceğiniz için hayırlı bir haber var. Bu şöyle söyleyeyim, ailenizden gelecek bu haber. Çok hayırlı, çok güzel bir haber geliyor ailenizden. Geleceğinize yatırım yapabilmek için yani öyle söyleyeyim size. Çok fazla yükünüz var sırtınızda. Bu yükler gidiyor. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Sırtınızda o kadar çok fazla yük var, o kadar çok fazla yük var ki bunlar gidiyor. Çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacaksınız dostlarım.
Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Yani bu soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz. Yani o kadar çok, o kadar çok var ki kafanızda soru işaretleri. Bunların cevabını alacaksınız ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır sizi arayıp sormayan biri var mı? Bayağıdır aramıyor, sormuyor. Unutmuş yani sizi. Siz onu böyle gözden çıkartmışsınız o derece. Sizi her an arayabilir. Çok şaşıracaksınız. Uzun zamandır aramadı, aramadı, şimdi arıyor. Amacı ne yani? Bir çıkarı mı var? Ve çok da şaşıracaksınız. Yani demek ki bunun bir çıkarı var ki beni arıyor diyeceksiniz yani. Öyle söyleyeyim size. Aile büyüklerinden size yardım gelecek. Hem maddi gelecek hem manevi gelecek. Bu size aile büyüklerinden gelecek. Buna çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz arkadaşlarım benim yani onu söyleyeyim size. Masa başı toplanmış dört kişi, ailenizden dört kişi bir plan yapacaksınız. Bu planınız tıkır tıkır da işleyecek. İleriye dönük bir plan sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir plan. Yani öyle söyleyeyim size. İki tane kalp var. <coughs> İki kişinin arasından siz seçim yapacaksınız. Bu iki kalp sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki hangisini seçsem diye düşüneceksiniz. İki kişinin arasından seçim yapacaksınız. Yani artık hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz. Yani pozitifleri daha çok ön planda tutacaksınız. Negatifler bakalım hangisini daha çok. Yani böyle bir teraziye koyup ona göre karar vereceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada sürekli yalan söyleyen bir adam var. Bu adamın siz gerçek yüzünü öğreneceksiniz. Bir adam sürekli size yalanlar söylüyor. Bu bir olur, iki olur, üç olur. Yani o kadar çok yalanlar söylüyor ki bu, şöyle söyleyeyim, adamın artık bu sefer yalanını yakalayacaksınız. Bu bir olur, iki olur, üç olur. Dediğim gibi bu sefer yalanını yakalıyorsunuz ve ortaya çıkartacaksınız yani öyle söyleyeyim size. Kimseye artık güvenmeyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, Edirne, Fransa, Yozgat, Manisa, İzmir, Diyarbakır. Bu harflerle ilgili bir sıkıntınız var mı sizin? Hı, isminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu sıkıntıyı çözüyorsunuz.
Bu bir bayan ama. Sıkıntıyı çözeceksiniz ve halledeceksiniz. Dört tane ayakkabı var ama çok büyük bir ayakkabı bunlar. Dört tane sağlam ayakkabı giyeceksiniz. Bu ayakkabılar sizi çok rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek. Dört tane çok sağlam ayakkabı giyeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Bu iş, aşk, para, huzur, evlilik her şey olabilir. Çok sorular var kafanızda. Yani o kadar çok, o kadar çok sorular var ki kafanızda. Bu soruların cevabını siz alacaksınız. Yani bir türlü alamamışsınız bu soruların cevabını ama bir bir teker teker adım adım alacaksınız yani onu söyleyeyim size. Bir iş değişikliği gibi bir şey var mı kafanızda? Bir iş değişikliği düşünüyor musunuz? Bu iş değişikliğini yapacaksınız, size çok iyi gelecek. Yani size mutluluk verecek, size huzur verecek, sizi rahatlatacak çok güzel bir iş değişikliği yapacaksınız. Yani bu iş değişikliği daha da iyi olacak. Eskisinden daha da iyi olacak yani öyle söyleyeyim size. Çok koşturuyorsunuz. <coughs> Mükafatını, karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Yani o kadar çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz ki bu çalışmalarınızın karşılığını, mükafatını siz hiç merak etmeyin. Bir bir teker teker <clears throat> adım adım alıyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Kafanız çok karışık. Şu an hayatınızdaki kişiyle e, kafanızda bir problem var mı sizin? Yani kafanız o kadar çok o kadar çok karışık çıkmış ki kafanızdaki o soruların cevabını alacaksınız. Yani bir türlü alamamış, alamamışsınız. Ama bu sefer kafanızdaki soruların cevabını alacaksınız dostlarım. Büyük bir iş planınız var. Bunu siz gerçekleştiriyorsunuz siz. Bu o kadar güzel büyük bir iş planı ki. Yani rahat edeceksiniz. Ben, sevdiklerim, ailem daha rahat olsun diye bir kafamdakileri bir yapmam lazım, bir gerçekleştirmem lazım diyorsunuz. Yapacaksınız. Ve e, gerçekleştireceksiniz de dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Daha önce böyle kısa olan bir ilişkiniz oldu mu? Böyle kısa sürmüş. O kişiyle tekrardan konuşabilirsiniz siz.
Bu kişinin aklında çünkü siz kalmışsınız bir köşesinde. Onu diyeyim. Bu kişi tekrardan sizi arayabilir. Tekrardan sorabilir. Bu kişiyle tekrardan irtibata geçebilirsiniz. Onu söyleyeyim size. İtirafçı var burada bir adam. Genç, zayıf, esmer, uzun boylu bir adamın size bir itirafı var. Buna o kadar çok, o kadar çok böyle bir sevineceksiniz ki bu itirafı duyunca. Hem sevineceksiniz hem de böyle bir şok e, olacağınız bir itiraf olacak yani, öyle söyleyeyim size. İstediğiniz bir güç var. O gücü elime alırsam hayatım kurtulacak diyorsunuz. O gücü siz elinize alacaksınız dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Dileğinizin içinde iki kişinin o kadar çok nazarı değmiş ki. Sizin dileğinize çok aşırı göz var. Aşırı bir de nazar var. Dileğinize göz değiyor, nazar değiyor. Siz kendinizi sürekli okuyun. Böyle Nas Felak okuyun, Ayetel Kürsi okuyun. Bu konuda kendinize aman aman çok dikkatli, çok da temkinli olun derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Ama dileğinizi gerçekleştireceksiniz ama hemen değil, böyle biraz daha zamanı var. Bakın burada, burada çok çevreniz var. Yakın çevreniz, yakın akrabalarınız sizi, sizi çok seviyor. Çok da değer veriyorlar. Sizinle ilgili çok güzel planları var. Yani yakın çevrenizin, yakın akrabanızın sizinle ilgili müthiş, çok güzel planları çıkmış. Bu planları da <clears throat> bir bir teker teker gerçekleştirecekler. Böyle korkulu rüyalar görüyor musunuz? Aman aman kendinize, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Hep böyle bilinçaltınıza bir şeyle yatıyorsanız <coughs> o size işte korkulu rüyalar getiriyor. Aman aman bu konuda e, dikkat edin. Bilinçaltınıza hiçbir şeyi yerleştirmeyin, hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Böyle kafaya taktım mı taktım mı işte böyle oluyor dostlarım. Kazanıyorsunuz, iddiaya gireceksiniz siz ailenizden biriyle. Böyle çok güzel bir iddiaya gireceksiniz. Bu iddiaya girmek size çok iyi gelecek. Ve bu iddiayı da çok güzel bir şekilde de kazanacaksınız arkadaşlar. Bir uçak yolculuğunuz var.
Gitmek istediğiniz bir yer var mı? Yakın bir zamanda gidiyorsunuz. Siz hayallerinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Sizin çok güzel hayalleriniz var, hedefleriniz var. Bu hayallerinize de, bu hedeflerinize de hiç merak etmeyin. Böyle yavaş yavaş adım adım ulaşıyorsunuz dostlarım siz. Çok özlemişsiniz ama aranızda büyük bir engel var. Barışamıyorsunuz. Yani siz aklınızdaki kişiyle bir engelden dolayı bir türlü barışamıyorsunuz. Ha bugün, ha yarın, ha şu gün derken aylar yıllar geçmiş. Bu kişi o engelleri ortadan kaldırıyor. Yani siz hiç merak etmeyin. Bu kişi engelleri ortadan kaldıracak ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız ve keyfinizi de rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Yani seven insan sevdiğin peşinde koşar, engeli kaldırır. Böyle elinden gelen her şeyi yapar. Siz de elinizden gelen her şeyi <coughs> yapacaksınız. Öyle söyleyeyim size. O da yapacak barışmak için. Siz de yapacaksınız. Sırtınıza çok fazla yükler birikmiş. Bu yüklerden bir bir teker teker siz kurtulacaksınız. Yani bu yükler sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki ama e, hiç merak etmeyin, bu yüklerden siz kurtuluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, iyi niyetinize karşılık. Yani siz birine çok büyük bir iyilik yapmışsınız. Yakın bir zamanda yaptınız mı? O da size çok büyük bir iyilik yapacak. Yani siz birine büyük bir iyilik yapmışsınız, o da size yapıyor böyle. Karşılıklı. Yani onu söyleyeyim, bu iyiliğin <coughs> karşılığını alacaksınız. Çok gayret gösteriyorsunuz. Böyle sevdikleriniz için işinizde, ailenizde, para gücünüzde, her şey için böyle o kadar çok gayret gösteriyorsunuz ki bu gayretlerin karşılığını, mükafatını da e, siz alacaksınız. Öyle çok gayret gösteriyorsunuz. Öyle diyeyim size. Şu an hayatınızdaki kişiyle bir sorununuz var mı? Bu sevgilinizle olur, işte nişanlınızla, eşinizle olur. Bu sorunu çözeceksiniz. Yani bu sorunu bir türlü böyle çözememiş, çözememişsiniz ama yakın bir zamanda bu <coughs> sorunu hiç merak etmeyin çözüyorsunuz dostlarım siz. İçinizdeki dert gidiyor. Sizin kalbinizde böyle birkaç ay önce bir sıkıntı düşmüş, düşmüş, bir türlü gitmemiş. Bu içinizdeki sıkıntı, o kalbinizdeki sıkıntı gidiyor. Üç vakitte gidiyor hem de. Üç gün, üç hafta, bu üç ay bile olabilir. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.